Bugün baktığımızda bankacılık sektörünün toplam kredilerinin yaklaşık %59'unun kurumsal ve ticari kredilerden oluştuğunu görmekteyiz. Yine toplam kredilerin %23'ü ülkemiz ekonomisi için büyük önem taşıyan KOBİ'lere verilen kredilerden oluşmaktadır. Yani toplamda bankacılık sektörü kredilerinin %82'si üretim yapan reel kesime kullandırılmaktadır. Bu son derece sevindirici bir şey. Söz konusu oranlar bankacılık sektörümüzün reel ekonomiyi destekleme fonksiyonunu başarıyla sürdürdüğünü göstermektedir. Ancak içinde bulunduğumuz bu zorlu süreç bankalarımızın daha da fazla katkı sunmasını gerektirmektedir. Özellikle kredi tahsislerinde tematik bir yaklaşımla değerlendirme yapmaları, ülke ekonomisine uzun vadeli katkı sağlayacak alanlara öncelik vermeleri gerekmektedir. Stratejik önemi haiz, cari açığı azaltacak, teknolojik inovasyon ve katma değer sağlayacak veya yüksek düzeyde istihdam imkanı sunacak yatırımların finansmanında kolaylaştırıcı ve destekleyici olunmalıdır. Bildiğiniz üzere bu konuyla ilgili geçtiğimiz dönemlerde yaptığımız çalışmalarda bankalarımızın kredi tahsis ve izleme süreçlerine ve sorunlu alacakların çözümlenmesine ilişkin rehberler hazırlayarak kredi verme ve yeniden yapılandırma faaliyetlerinde uygulamaları gereken süreçlere ilişkin adımları belirledik. Bu rehberleri hazırlamaktaki amacımız bankaların aktif kalitelerini korurken aynı zamanda çok daha etkin kredilendirme uygulamalarını benimsemeleridir. İnanıyorum ki bankalarımız bundan sonraki süreçte de ekonomi yönetiminin belirlediği döviz kurlarında istikrar ve enflasyonun düşürülmesi politikalarına uygun, doğru alanlara yönelik kredi faaliyetlerini artırarak ekonomik büyümeye ve istihdama en etkin şekilde katkı sunmaya devam edeceklerdir. Sayın Bakanım, değerli konuklar, bankacılık tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de sürekli gelişim halinde olan bir faaliyettir. Bankacılık faaliyetlerinin işleyişi, araçları, hatta tanımı bile zaman içinde sürekli değişmektedir. Teknolojik, ekonomik ve sosyal değişimlere bankacılığı da aynı şekilde değişime zorlamaktadır.
Gerekli adımların zamanında atılamaması hem finansal sektör hem de genel ekonomi için büyük riskler doğurma potansiyeli taşımaktadır. Bu nedenle hem sektör oyuncularımızın hem de denetim otoritesi olarak bizlerin bu değişim sürecini çok iyi takip etmemiz gerektiğine inanıyorum.